Ne oldu?
Boşandılar.
Ne? Songül boşanmışlar. Kemal'den kurtulduk kızım.
Eylül gerçekten mi? Kardeşim çok sevindim. Bir şeyler yapalım, kutlayalım bugünü.
Evet, kutlamamız lazım. Ya süper süper.
Oh be.
Bir saniye ya, bir saniye. Sevgilime ben sarılacağım.
Ne oldu Songül Hanım? Açıkta mı kaldın? Gel hadi gel. Gel, gel bak. Oo.